Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar İkizler Burcu. Umarım iyisindir. Her şey de yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakım. Bakalım haftanızda neler var. Eğer hazırsanız haydi odaklanın. Bakalım içinden çıkacak enerjiler haftanız için hangi anlamları taşıyor olacak. Evet, kaldırdık. Bir bakalım. Siz de şöyle göz atın. Bir işin o kadar şey hale gelmiş ki, yani kolay yoldan halledilebilecekken, belki bir evet onayı alacak, yani evet denilecekken, belki bir hemen onay gelecekken, belki bir imzaya bakıyor, bilmiyorum. Öyle bir dolambaçlı yollara sokmuşlar ki sizi. Şöyle karışık bir hal almış. Ama buradan öyle bir durumla olayı, yani olayı kurtarma da olabilir. E, ya da buradan artık olumlu, özel bir sonuç almak da olabilir. Bir takım hayaller var, bir takım istenilen şeyler var ama onlar şu an bastırılmış bir yerde ayrı duruyor. Senin şu an yapmak istediğin maddesel bir çalışma olabilir. Ee, ve gerine baktığım zaman şöyle e, geçmişinize ya da işte geçmiş, hani dün de olabilir. Can yakan, can adı, acıt, acıtıcı şeyler geçmişinizde kalıyor. Yani orada olayı tak diye bırakmış ve sen anına odaklanmışsın. Karşında iki tane insan var. Net yüzleri belirgin. Bunlar dostane iki insan olarak çıktı. Sana bir konuda destek sunacak olabilirler. Ya da artık küçük sorunları ya da şöyle söyleyeyim, küçük detayları önemsemeden sorunlarınız çözülecek olabilir. Kalbe öbeklenen o e, kalbe sıkıntı, duygusal olarak acı veren belki şeyler geçmişinde kalıyor. Tamamen olayın temizlenmiş. Bir durdurmuşsun sanki olayı. Yani şu an senin e, önemli olan başka bir konun gibi. Burada bakın çok güzel bir kanat açmak var. Rahatlıyorsun. E, çok takılı kalmadığın şeyler ya da çok takmayacağın şeyler var. E, bir başarı almışsın. Devamını getirme noktasında sıkıntılar yaşıyorsan o başarının devamı ya da o ilişkinin devamı e, ya da maddesel bir durumun devamını getirebileceksin. Bunu da söyleyeyim. Uzak bir yerden haberin gelebilir. T R A L M E harfi olan bir kişiyle alakalı ya da bir yerle alakalı bir haber gelebilir. Sendeki bir kör düğümü çözebilir.
Evet, böyle yaratıcı bir aktiviteye başlıyor gibisiniz. Böyle bir e, hayatınıza alacağınız bir aksiyon var. Böyle bir spor olur, bir yere yazılmak olur. Böyle sizi canlandıracak, hayatınıza enerji katacak, motive edecek şeyler var. Yani meditasyon gibi gelecek şeyler var. Çok güzel şeyler çıktı. Bir takım şeylerden dolayı, gereksiz hırslar, idealler vesaire bunlardan dolayı bir ilişki yarım kalmış olabilir. Bazı şeylerin can yakıcı tarafı geçmişte kalmış. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Tekrardan öyle bir dikenli gülü tutuyorsun ki aşağıda. Hani e, bu gülü seven dikenine katlanır misali. Tekrardan hayatına e, bir, yani eski bir ilişki canlanabilir. Eski bir durum tekrardan hayatınıza girebilir ama göze alacağın şeyler var. Yine hani bu ben değilim, benim enerjim değil. Ben her şeyi göze alabildim ama bir karşı taraf alamadı diyorsan o da artık bu seviyeye ulaşmış. Çok güçlü pozisyonlarda insanlar var. Bakın bir engel gibi şurası ama onu aşıyorsun. Zaten o dolambaçlı hale gelen işiniz size bu engeli aştıracak. Yani bir de şey vardır ya, öyle bir şey geldi. Hani muhanet mal sahibi eder derler ya. Belki birinden bir şey istedin. Karşılığını alamadın, göremedin. Yani maddi bir şey de olabilir. Yani bir kullanılacak bir şey de olabilir, bir eşya falan. Kendin bir şekilde alacak olabilirsin. Ya da herhangi bir durumun için ihtiyacın olan bir şeyi sen karşılayacaksın yine. Nasıl bir topluluk çıktı bakar mısınız? Bir toplantı gibi, bir organizasyon gibi siz de buralarda yer alıyorsunuz. Çok güzel. <clears throat> Bir yerlerden davet alacak olabilirsin İkizler Burcu. <clears throat> Evet, şöyle bir süzdüreyim. Küçücük bir telefonun var. Bembeyaz çıktı karanlığın arasında. Ee, hiç beklemediğin ama önceden belki dostluk yaptığın, iletişiminin koptuğu, hiç beklemediğin birinden böyle güzel bir telefon alacaksın. Şimdi karanlığın içinde olması, belirsiz olması, yani belki bu kişiyi ilk başta hani anımsayamayacak olabilirsin. Ee, sonrasında böyle çok e, devam eden, uzun süre tekrardan devam eden iletişim ortamları çıktı. Çok güzel bir akış, yoğun akış, yoğun şeyler peşinde, yani yoğunluk var diyeyim. Kalıcı şeyler belki istiyorsun. O kalıcılık, e, kalıcılığı vermek için de yoğun şekilde çalışacaksın. Şöyle bir sonsuzluk sembolü gibi. E, tabii üst üste yığılan planlar, projeler, bir şeyler olabilir ama Gitmeniz, gelmeniz, yapmanız gereken şeyler esnek davranmalısın. Tamamıyla bunun anlamı bu. Tabii yine sekiz rakamı gibi çıkması, üstünde bir çatının olması ve kapısında sizin beklemeniz ilişkisel bir çabanın karşılığını görmek demek. Yani bu hafta sanki vereceğim haftalar itibariyle sanki yok yok gibi. Yani bir anda her şeyin olması gibi. Hani durup durup birden açılan yollar gibi. Çünkü bir dönemeçte olarak çıktınız. O ilahi dönemeçlere güvenin şeklinde de mesajınız var. Kalp birazcık tabii duygusal olan şeylerin acısında, sıkıntısında, stresinde kalmış olabilir. Ama oranın öyle kapatılacağını, başka bir şeyi halledebileceğinizi söyledik. Duygusal dünyanda yıkım yaşıyor olabilirsin. Kurak bir geçmişin de olabilir. Ama kurak geçmişini aç, aşıyorsun. Beklenilmeyen bir değişim gelmiş. Yeni fırsatlara o kadar güzel ki. Kalbini aç. İkizler muhteşem geldi.
Çok güzel geldi. Başlangıç, ilkbahar tazeliğinde aşkı içerir. İş, e, kariyer, e, refahın simgesi olarak gelir. Materyal dünyanızda bir gelişme var. Böyle kavanozun içine biriktirilen bir e, para var. E, böyle para bitkisi de deniyor aslında şu bitkiye. Para, kariyer, statü. Üçüncü boyut izinizi bırakın. Şimdi tabii e, duygusal boşlukların olabilir. Bunun için maddesel dünyanda çok harcama yapıyorsundur. Aşırıya kaçırdığın tavırlar vardır. Onları e, tekrardan düzenliyorsun. Ama madde, mad, e, maddesel dünyanda, materyal dünyanda izini bırakacaksın. Kalıcı bir iş, kalıcı bir durum haline getireceğim birçok şey var. E, ve e, şöyle bir şey de gelmiş bakın. İkiziniz ya da ruh eşiniz sizi arıyor. İlahi eril. Ya eril veya dişil fark etmez. Burada sanki yalnızlık çeken, yine sizinle aynı duygularda olan yalnızsanız, aşk arıyorsanız, bazı yıkımlardan sonra kalbini tekrar aç- açmak istiyorsan sizi arıyor. Hafta itibariyle de belki hani kadersel bir karşılaşma olabilir. Tesadüfler olabilir. Yani böyle bir e, durum var. Bazı mucizevi şeyler gibi. Para kapısı açılıyor. E, hani yaslı gitmek, şen dönmek vardır ya. Yaslı gidip şen dönüyorsun. Bir başarıyla dönüyorsun. Kendi işini yapıyor olarak çıktın. Ya da doğru şeyleri, doğru kimseleri, doğru ortamları, doğru işi, mesleği seçtiğin yönünde ipucu veren bir kart. Dengeye ulaşıyorsun sevgili ikizler. Bu da çok muhteşem geldi. Hiç kimse sen gibi olmuyor. Ben sadece seni istiyorum. Sana hala sadakatle bağlıyım. Senden kopamıyorum. Şu parçayı çıkarıp alıyorum. Sana hala sadakatle bağlıyım diyor aşk üçgeni olmasına rağmen. Yani işte bir yerde belki hani sizinle aynı yolda yürümeyi tercih etmeyen. Ben ne dedim? Bakın bazı hırslar, idealler, boş belki şeyler için bu ilişki bastırılmış, yaşanmamış, bitmiş olabilir. Ya da bir yere kadar geldi. Ama artık kafasına dank etmiş bu insanın. Kadersel dedik ya, bir döngü tekrardan bu iki insanı bir araya getirebilir. Önünüzdeki set engel her neyse bu insanla kalkabilir. sekiz rakamı, karşınızda bir ev ve tam karşınızda sizin olduğunu söyledim. Şimdi bozulmamıştı, üstüne şunu koymama rağmen bakar mısınız? sekiz rakamı, bir kapı, bir ev ve siz karşısındasınız. Bu ilişkiyi başlatabilir, yeni bir ilişkiye hazır olabilir veya işte bir şeyin enerjisini tekrar hayatına alabilirsin. Kapının eşiğindesin. Ve Yolunuzdaki ilahi dönemeçlere güvenin. Çok güzel geldi. Bu senin için bir fırsat, bir başlangıç. Ama tabii e, böyle bir kurt ruhu çıktığı için de hafif tilkilik de içeriyor gibi. Ama artık bu insan dolambaçlı şeyler, yollar tercih etmeyecek. Net şekilde gelecek. Evet sevgili ikizler, çok güzel geldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.